Peki senin bir hayalin var mı?
Tabii ki var. Ben, benim olduğum zaman annemin her zaman mutlu olmasını istiyorum. Hatta ben, hatta ben yanında olmasam bile her zaman iyi şeyleri hatırlamasını istiyorum. Bak, var bir büyük kalp. Ve bu kalbin çocukları var, milyarlarca kalp. Bu biziz. Ve bu kalple görünmez ama güçlü ipliklerle bağlıyız. Ve zamanı geldiğinde ve herkes için zaman farklı gelir, eve yani kalbe döneriz. En önemli şey bu ipliği kaybetmemek.
Bu ipliği nasıl kaybetmemeliyim?
Kalbin hissedebildiği sürece bu ipliği kaybetmezsin. Ve ben yanında olmadığım zaman biz hala bu ipliklerle bağlı olacağız.